Yeni bir biyoloji dersiyle herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde canlılarda enerji dönüşümleri konusuna geçiş yapıyoruz. Ve bu dersimiz kapsamında canlılık ve enerji, A T P molekülünün yapısı ve fosforilasyon çeşitlerinden bahsedeceğiz. Dersimize geçmeden önce hemen hatırlatalım. Videonun altındaki açıklamalar kısmındaki linki kullanarak anlatmış olduğum kısımların föylerine ulaşabilirsiniz. Ve aynı zamanda anlatmış olduğum kısımlarla ilgili kafanıza takılan herhangi bir soru olduğunda bunu lütfen yorum kısmından tarafıma iletmeyi ve videoları beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hemen dersimize geçiyoruz. İlk etapta canlılık ve enerjiden bahsedeceğiz arkadaşlar. Hücreler canlılığını devam ettirebilmek için sürekli bir biçimde enerjiye ihtiyaç duyar. Büyüme, çoğalma, hareket etme, gerekli maddelerin sentezlenmesi ve çevreyle madde alışverişi gibi hücrede gerçekleşen bütün yaşamsal faaliyetlerde enerji kullanılır arkadaşlar. Peki enerji nedir? Bunun bir tanımını yapacak olursak, enerji bir sistemin iş yapabilme kabiliyeti, iş yapabilme yeteneğidir arkadaşlar. Yeryüzündeki bütün canlıların en önemli temel enerji kaynağı güneşten gelen ışık enerjisidir arkadaşlar. Canlılardaki enerji dönüşümü mekanizmasına bakacak olursak, yeryüzünde yaşam canlıların enerjiyi bir biçimden diğerine dönüştürme yeteneği sayesinde devam eder. Biliyorsunuz arkadaşlar, enerji yoktan var olmuyor ve enerji varken de aslında yok olmuyor. Ne oluyor? Sadece biçim değiştiriyor. Bir formdan başka bir forma dönüşüyor ve bu dönüşüm de yüzde yüz bir şekilde gerçekleşmiyor arkadaşlar. Enerji yeryüzüne güneşten geliyor. Fotosentez yapan fotoototrof canlılar güneş enerjisini klorofilleri sayesinde yakalayarak fotosentez ile kimyasal enerjiye dönüştürerek sentezlemiş oldukları organik besinlerin kimyasal bağlarında depo ediyor arkadaşlar. Yani fotosentetik canlılar güneşten gelen ışık enerjisini e, kimyasal bağ enerjisine dönüştürüyor. Bu besin maddelerinin hem fotosentez yapan canlılar hem de bu canlıları e, besin olarak tüketen diğer canlılar tarafından hücresel solunum ile e, yıkılması ile açığa çıkan enerji A T P molekülünün yüksek enerjili fosfat bağlarında depolanıyor arkadaşlar. Yani fotosentezde üretilen organik besinlerin monomerleri hücresel solunum reaksiyonlarında kullanılarak buradan açığa çıkan enerji A T P molekülüne aktarılmış oluyor.
A T P'nin yüksek enerjili fosfat bağlarının hidroliz reaksiyonlarıyla kopartılmasıyla açığa çıkan enerji farklı enerji türlerine dönüştürülerek vücudumuzda biyolojik işlerde kullanılmış oluyor. Örnek verecek olursak solunum sonucu A T P'nin hidrolizi sonucu açığa çıkan enerji hareket ederken kaslarımızda kinetik enerjiye, düşünürken sinir hücrelerimizde elektrik enerjisine dönüştürülüyor arkadaşlar. Bunun yanı sıra ateş böceği gibi bazı canlılar bu kimyasal enerjiyi ışık enerjisine dönüştürebilen sistemler de taşıyabiliyor arkadaşlar. Aynı zamanda hücrelerde gerçekleştirilen bu enerji dönüşümlerinde serbest kalan enerjinin büyük bir kısmı da arkadaşlar ısı enerjisi olarak çevreye yayılıyor. Yani ısı enerjisi aslında en düzensiz, en kontrol edilemez e, enerji biçimidir arkadaşlar. Ve burada enerji dönüşümleri sırasında enerji yüzde yüz bir dönüşüme tabi tutulamıyor. Enerjinin büyük bir kısmı arkadaşlar çevreye ısı olarak yayılıyor. Bu ısı da özellikle sıcakkanlı canlılarda vücut sıcaklığının yüksek tutulması için kullanılabiliyor arkadaşlar. Şimdi A T P molekülünün yapısına bakalım. A T P molekülü canlılarda kullanılan bir enerji formudur aslında arkadaşlar. A T P'nin yapısına baktığımız zaman adenin organik bazı, beş karbonlu riboz şekeri ve üç adet fosfat grubundan oluşuyor arkadaşlar. Görüyorsunuz A T P'nin yapısı bu şekilde. Adenin bazı ile riboz şekeri organik yapılı, fosfat grupları ise arkadaşlar inorganik yapılı moleküllerdir. Adenin ile ribozun glikozit bağı ile bir araya gelerek oluşturduğu yapıya adenozin diyoruz arkadaşlar. Adenin molekülü ile beş karbonlu riboz şekeri arasında glikozit bağı bulunuyor ve bu bağla bu iki yapının birleşmesiyle oluşan yapıya da adenozin diyoruz arkadaşlar. Adenozin molekülünün yapısına bir fosfat grubunun eklenmesiyle A M P dediğimiz adenozin monofosfatı oluşturuyoruz. Adenozinin yapısına iki fosfat grubu eklediğimiz zaman bu defada A D P molekülü dediğimiz adenozin difosfat molekülünü oluşturuyoruz arkadaşlar. Adenozinin yapısına üç fosfat grubu eklendiği zaman bu defada A T P molekülü yani adenozin trifosfat molekülünü oluşturuyoruz. Burada <clears throat> adenozin dediğimiz yapı ile inorganik fosfat grubu arasında arkadaşlar ester bağı ya da buna fosfoester bağı deniyor. Bu bağ kuruluyor. A T P molekülünün Fosfat grupları arasındaki bağlara ise yüksek enerjili fosfat bağları diyoruz. Yani şurada üç tane fosfat grubu arasında iki tane arkadaşlar yüksek enerjili fosfat bağı karşımıza çıkıyor. Tüm canlı hücreler tarafından kolaylıkla kullanılan enerji A T P'nin fosfat bağlarında depolanan enerjidir arkadaşlar. Yani biyolojik işlerde kullanılan enerji A T P'nin bu yüksek enerjili fosfat bağlarında depolanan enerjidir. A T P bir hücreden diğerine aktarılamıyor arkadaşlar. Hücreden hücreye transferi gerçekleşmiyor. Bundan dolayı da her canlı hücre kendi A T P'sini üretip tüketmek zorunda kalıyor. A T P bu yüzden sadece hücre içerisinde üretiliyor ve hücre içerisinde tüketiliyor arkadaşlar. Ve A T P molekülü uzun süre depolanamıyor. Anında üretilip anında tüketilen bir moleküldür. A T P molekülünün yapısına biraz daha detaylı baktığımız zaman bu molekül arkadaşlar R N A yapısına katılan adenin nükleotide benzerlik gösteriyor. Çünkü adenin nükleotit, adenin organik bazı, beş karbonlu riboz şekeri ve bir fosfat grubundan oluşuyor arkadaşlar. Biz e, bu adenin nükleotidinin yapısına iki tane daha fosfat eklediğimiz zaman A T P molekülünü oluşturuyoruz. Dolayısıyla A T P ile adenin nükleotit arasındaki fark A T P'de iki fosfat grubu fazla bulunuyor arkadaşlar. Unutmayalım. Evet, e, şimdi bir de fosforilasyon ve defosforilasyon olaylarına bakacağız. Arkadaşlar fosforilasyon kısaca A T P sentezidir. Defosforilasyon ise kısaca A T P tüketilmesidir. Hücrelerde A D P molekülüne bir fosfat grubunun eklenmesi sonucu A T P sentezlenmesine fosforilasyon diyoruz. Bakın arkadaşlar, bu süreçte A D P molekülüne inorganik fosfat bir miktar enerjiyle ne oluyor? Aktarılmış oluyor ve bu sayede A T P molekülü sentezleniyor. Biz bu sürece ne diyoruz? Fosforilasyon diyoruz arkadaşlar. A T P sentezi diyoruz. A T P hücrelerde arkadaşlar sadece üç kısımda üretilebiliyor. Bunlardan bir tanesi sitoplazma, diğeri de kloroplast ve mitokondri dediğimiz çift zarlı organellerdir arkadaşlar. Hem prokaryotlarda hem de ökaryotlarda bu üç kısım dışında herhangi bir yapıda, herhangi bir organelde A T P sentezi gerçekleşmez.
A T P molekülünden su ve A T P az dediğimiz A T P'yi parçalayan enzim aracılığıyla bir fosfat bağının kopması ile tekrar A D P oluşmasına ise defosforilasyon diyoruz arkadaşlar. Bakın A T P molekülünü suyla hidroliz ediyoruz ve bu süreçte enzim de kullanıyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar A T P molekülünden bir inorganik fosfat koparılmış oldu ve burada fosfat grupları arasındaki yüksek enerjili fosfat bağı koptuğu için bir miktar enerji de açığa çıkmış oldu. Bu sürece de defosforilasyon diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi egzergonik ve endergonik dediğimiz iki tane tepkime çeşidi var arkadaşlar. Bu tepkimeler nedir? Biraz yakından bakalım. Enerji açığa çıkaran tepkimelere, enerji veren tepkimelere egzergonik tepkime diyoruz arkadaşlar. Örnek verecek olursak oksijenli solunum, oksijensiz solunum, fermantasyon gibi olaylar ve bir de arkadaşlar defosforilasyon olayı egzergonik reaksiyondur. Hemen bakacak olursak bakın oksijenli solunum sonucu enerji açığa çıkıyor. Oksijensiz solunum sonucu enerji açığa çıkıyor. Fermantasyon sonucu enerji açığa çıkıyor. Dolayısıyla bu olaylar birer egzergonik reaksiyondur arkadaşlar. Aynı zamanda bakın defosforilasyon olayına baktığımız zaman defosforilasyon olayında da enerji açığa çıkıyor. Dolayısıyla bu olay da bir egzergonik reaksiyondur arkadaşlar. Endergonik reaksiyonlar nedir? Buna bakacak olursak bunların da gerçekleşebilmesi için enerjiye ihtiyaç duyulan, enerji harcanan tepkimelerdir arkadaşlar. Örnek verdiğimiz zaman bütün biyosentez tepkimeleri, protein sentezi, D N A sentezi, R N A sentezi, nişasta sentezi, yağ sentezi gibi olayların hepsi biyosentez tepkimeleridir arkadaşlar. Bu sentez olaylarında enerji harcanır. Aynı zamanda kasların kasılması ve gevşemesi, bu süreçte de enerji harcanır. Aktif taşıma gibi, endositoz gibi, egzositoz gibi olaylar, bunlarda da enerji harcanır. Hücre bölünmesi, sinirsel iletim, tüm bu olaylarda arkadaşlar enerji harcanır. Bu yüzden bu olaylar birer endergonik tepkime örneğidir. Aynı zamanda arkadaşlar fosforilasyon da bir endergonik tepkimedir. Çünkü fosforilasyon olayına bakacak olursak fosforilasyon olayında da ne yapıyoruz? Enerji kullanıyoruz arkadaşlar A T P sentezlemek için. Bu yüzden fosforilasyon olayı da bir endergonik reaksiyon örneğidir arkadaşlar.
Evet, şimdi fosforilasyon çeşitlerine bak- bakacağız arkadaşlar. Ee, hücrelerde e, A T P'nin sentezlendiği çeşitli arkadaşlar yollar bulunuyor. Bu yollara biraz yakından bakacağız. Hücrede A D P'ye bir fosfat grubunun eklenmesi sonucu A T P sentezlenmesine fosforilasyon demiştik arkadaşlar. Ve canlılarda üç farklı fosforilasyon çeşidi görüyoruz. Bunlardan bir tanesi substrat düzeyinde ya da substrat seviyesinde fosforilasyondur. Bir diğeri fotofosforilasyondur. Üçüncüsü ise oksidatif fosforilasyondur arkadaşlar. Bunun dışında herhangi bir fosforilasyon çeşidi yoktur. Bazı kaynaklar dördüncü bir fosforilasyon olarak kemofosforilasyondan bahsediyor ama böyle bir fosforilasyon çeşidi yoktur arkadaşlar. Unutmayalım. Sadece bu üç tanesi vardır. Hemen bunların detaylarına bir bakalım. İlk etapta substrat düzeyinde ya da substrat seviyesinde fosforilasyondan bahsedeceğiz. Arkadaşlar daha önce enzimleri işlemiştik ve orada hatırlarsanız enzimlerin etki ettikleri maddelere substrat demiştik arkadaşlar. Burada da mantık aynıdır. Bir enzim var, bir substrat var arkadaşlar. Bu ikisinin etkileşimi sonucunda A T P sentezi gerçekleşiyor. Substrat moleküllerinden enzimler yardımıyla yüksek enerjili fosfatların koparılması ve bu fosfatların A D P'ye eklenmesiyle A T P sentezlenmesi sürecidir arkadaşlar. Bakın burada bir substrat molekülü görüyorsunuz. Bu substrat molekülünün yapısında da bir fosfat grubu görüyorsunuz. Enzim ne yapıyor? Hem substratı hem de A D P molekülünün yapısına bağlıyor arkadaşlar. Ve burada substrattan koparmış olduğu fosfatı A D P'nin yapısına ekleyerek A T P sentezi gerçekleştiriyor. Bu olaya biz substrat düzeyinde fosforilasyon diyoruz arkadaşlar. Ve bu fosforilasyon çeşidi A T P, e, bu yolla A T P üretimi solunum olaylarının glikoliz ve Krebs döngüsü reaksiyonlarında gerçekleşiyor arkadaşlar. Yani hem oksijenli solunumda hem oksijensiz solunumda hem de fermentasyonda karşımıza çıkıyor. Çünkü bu olaylarda glikoliz tepkimeleri ortaktı arkadaşlar. Dolayısıyla bakın glikoliz tepkimeleri bütün canlılarda ortak gerçekleşen bir olay olduğu için e, substrat düzeyinde fosforilasyon da bütün canlılarda ortak gerçekleşen bir A T P üretim mekanizmasıdır. Geçiyoruz fotofosforilasyon olayına arkadaşlar. Fotoset, fotosentez yapabilen hücreler A T P sentezi için güneş enerjisini kullandıklarından bu A T P sentezine fotofosforilasyon diyoruz arkadaşlar. Yani fotosentez olayında üretilen A T P bu yolla üretiliyor. İleride göreceğiz arkadaşlar, fotosentez tepkimeleri ışığa bağımlı, ışıktan bağımsız tepkimeler şeklinde gerçekleşiyor. Işıktan bağımsız tepkimelerin gerçekleşmesi için ışığa bağımlı tepkimelerde A T P'nin üretilmesi gerekiyor. Ve arkadaşlar bu şekilde fotosentezin ışığa bağımlı tepkimelerinde A T P üretimi fotofosforilasyon dediğimiz yöntemle gerçekleşiyor. Bakın burada bir elektron taşıma sistemi dediğimiz kloroplastta yerleşmiş arkadaşlar fotosistemler ve elektron taşıma sistemlerinden oluşan bir yapı var. Burada ışık e, anten kompleksindeki arkadaşlar molekülle çarptığı zaman bu ışık enerjisi merkezde bulunan klorofili uyarıyor. Klorofil uyarıldığı zaman yapısındaki elektronu arkadaşlar birincil yakalayıcı, primer alıcı, ilk alıcı dediğimiz moleküle ulaştırıyor. Daha sonra bu elektron, elektron taşıma sistemi elemanların üzerinden aktarılıyor arkadaşlar. Fotosistem bire ulaşıyor. Fotosistem birde de aynı şekilde ışığın çarpmasıyla klorofil elektron kaybediyor. Burada bir elektron açığı oluşuyor. Bu açık buradan gelen elektronla kapatılmış oluyor. Arkadaşlar bu süreçte bakın elektron ne yapıyor? Enerjisi yüksekken düşük duruma düşüyor. Yani burada elektronlar enerji kaybediyor. Ve bu elektron akışından sağlanan güçle enerji açığa çıkıyor ve bu enerji de A T P'nin sentezlenmesinde kullanılıyor. Bakın bu süreçte ışık görev aldığı için buna biz fotofosforilasyon diyoruz. Fotofosforilasyon sadece klorofil taşıyan fotosentetik canlılarda gerçekleşiyor arkadaşlar. Ve fotofosforilasyonla sentezlenen A T P molekülü sadece fotosentez olayında kullanılıyor. Yani üç tip e, A T P üretim mekanizması var dedik. E, substrat düzeyinde fosforilasyon, bir de oksidatif fosforilasyondan bahsedeceğiz bir sonraki başlıkta. Arkadaşlar bu iki yöntemle üretilen A T P hücredeki biyolojik işlerde kullanılır. Ama fotofosforilasyonla üretilen A T P sadece fotosentez olayında, fotosentezin ışıktan bağımsız tepkimelerinde kullanılır. Bir protein sentezinde, bir sinirsel iletimde, bir hücre bölünmesi esnasında fotofosforilasyonla üretilen A T P kullanılmaz arkadaşlar.
Geçiyoruz üçüncü A T P üretim şekli olan oksidatif fosforilasyonu arkadaşlar. Oksijenli solunum reaksiyonlarında organik molekülden ayrılan yüksek enerjili elektronların elektron taşıma sisteminden geçmesi sırasında açığa çıkan enerji ile kademeli olarak A T P sentezlenmesidir arkadaşlar. Bakın burada solunum olaylarında elektron taşıyıcılar olarak görev alan N A D ve F A D koenzimlerini görüyorsunuz. Bunlar arkadaşlar elektron ve proton taşıyan taşıyıcı moleküllerdir. Burada e, bağlamış oldukları glikoliz tepkimelerinde ve Krebs döngüsü tepkimelerinde bağlamış oldukları elektronları elektron taşıma sistemine getirirler. Ve burada elektronlarını elektron taşıma sistemine aktarırlar arkadaşlar. Ve bu süreçte buradan ayrılan elektronlar E T S üzerinde bir molekülden diğer moleküle aktarılır ve en sonda oksijen al-, e, elektron alıcı oksijen bulunur oksijenli solunumda ve en son arkadaşlar enerjisi düşmüş olan elektron oksijene aktarılmış olur. Ve bu süreçte yine elektron enerji kaybeder. Burada kaybedilen enerjiyle arkadaşlar A T P sentezlenmesine oksidatif fosforilasyon diyoruz. Oksidatif fosforilasyon prokaryot canlılarda arkadaşlar hücre zarından oluşan mezozom dediğimiz kısımda gerçekleşir. Bu mezozomlar e, oksijenli solunum yapan prokaryotlarda mitokondrinin görevini üstlenir arkadaşlar. Ökaryot canlılarda ise bu olay mitokondrilerde, mitokondrinin iç zarında gerçekleşir arkadaşlar. Ayrıca bakın kemosentez yapan canlılarda da A T P oksidatif fosforilasyon ile elde edilir. Bazı kaynaklar kemosentez yapan canlılardaki A T P üretimini kemofosforilasyon olarak alır. Ama arkadaşlar böyle bir fosforilasyon çeşidi bulunmuyor. Dikkat edelim. Evet arkadaşlar, bu videomuz ile canlılarda enerji dönüşümleri konusunun ilk kısmını tamamlamış olduk. Umarım faydalanmışsınızdır. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese sağlıklı günler diliyorum.